Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bölükbaşı. Bugün günlerden 18 Aralık Salı günündeyiz. Ve sizlerle birlikte her gün düzenli bir şekilde farklı konularda farklı hisselerin, kurumların ve öneri raporların analizlerini yapıyoruz. Bugün de günlerden geçen hafta en çok kazanan Tefas fonunun analizini yapmak, içeriğine bakmak, portföyünde neler varmış onun dağılımına bakmak. Ancak videoya geçmeden önce bir beğeninizi, bir yorumunuzu, kanala abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Çünkü bu benim için gerçekten önemli. Bu kanalın devamlılığı için çok önemli. Bugün bakacağımız fon birazcık küçük bir fon olacak. Ve son bir haftada %4'ten fazla getiri sağlamış olacak. Detaylı bir şekilde fonu içinde olan şirketleri beraberce inceleyeceğiz. Portföy dağılım raporuna da bakacağız beraberce. Onun öncesinde bir hatırlatmamı yapmak istiyorum. Burada paylaştıklarımın hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen kendi yatırım kararlarınızı kendiniz alın. Sizlerden çok fazla soru alıyorum. Bazı hisselere bakamıyorum bile. Çünkü bu kanalda sizlere hangi hisselerde potansiyel var onu göstermek istiyorum. Yani kanalımın amacı potansiyel olan hisseleri incelemek. Yani size zamanında birileri bir hisseler kitlemiş, bu yükselecek, bu gidecek deyip aldırmış olabilir. Çok büyük terste kalmış olabilirsiniz ve o hisseleri ne olacak diye akıbetini merak ediyor olabilirsiniz. Haklısınız. Bunu merak etmekte ve buna ulaşabileceğiniz kişi maalesef ben değilim. Sadece teknik anlamda bakabilirim ama hissenin nereye gideceğini söyleyemem. Ben burada sadece size yakın zamanda bir hareket olabilecek hisseyi bulma konusunda yardımcı olabilirim. O yüzden bütün negatiflerinizden, bütün kötü hisselerinizden arının, bu kanala bu şekilde gelin. Umuyorum elinizdekiler bir an önce yükselir ve buradaki fırsatları da beraberce değerlendirme imkanımız olur. Her haftada bildiğiniz gibi kazandığımızı, neler yaptığımızı YouTube kanalında tekrardan paylaşıyoruz. Her şey şeffaf bir şekilde, analitik bir şekilde çözümleyerek devam etmeye, sizlerle paylaşmaya gayret ediyorum. Böyle bir açıklamalarımı da yaptıktan sonra hemen isterseniz Tefas'a gelelim. Tefas'ta yine fon karşılaştırmaya geldim. Fon karşılaştırmadan tarihlerimi seçtim. Geçen haftayı seçiyorum. Geçen hafta en çok kazandıran. Karşılaştır dediğimde karşıma en çok getiri sağlayan fon Kardos Portföy'ün birinci hisse senedi TL fonu olarak karşıma çıkıyor. Hemen fonun ne olduğuna bakıyorum. Şöyle bir detaylı analizine bakıyorum. Gördüğünüz gibi böyle gerçekten yeni gıcır gıcır bir fon, öyle diyebiliriz. Ve hemen KAP bilgi adresine gidiyorum. KAP'tan da bana bu geçen ayda, yani geçtiğimiz, yani şu yakın sürede benimle yayınladı. Bakın 9'unda yayınlamış, bugün 18'indeyiz. 9'unda yayınlamış olduğu portföy dağılım raporunda neler varmış içerisine beraberce bakalım istiyorum. Şimdi Fonumuzun değeri aslında böyle çok büyük bir fon değil. 266 milyonluk duruyor gördüğünüz gibi. Böyle detayları da var. Çünkü biz geçen hafta fonlar açıkladığında portföylerini böyle milyar milyar olanları inceledik. Bu ona göre birazcık küçük bir fon diyebiliriz. Ama böyle küçük fonlarda da biliyorsunuz daha BIST 100 dışı şirketler oluyor ve BIST 100 dışı şirketlerin bazıları da toplanmış oluyor. Şimdi ben notlarıma da yazdım. Şirkette en çok olan hisselerden bir tanesi A1 Cap. A1 Cap'ten yaklaşık 25 milyonluk bir elinde bulunduruyor. A1 Cap'e bir bakalım istiyorum isterseniz. Ne durumda, onda bir potansiyel olabilir mi diye. Şöyle hafif aşağı iniyorum. Diğer bir elinde en çok olan Almat, yani altın yağ madencilik diyor. Ben ona bir baktım, bir yükselmiş, elinde de çok var ama bakın 22 milyonluk var elinde de. Burada bir gidişat yukarı doğru. Bunun dışında elinde diğer bir çok olan şirkete bakacak olursak o da aslında İsfat. Gördüğünüz gibi İsfat'ta da yaklaşık 22 milyonluk var elinde ve bu da elindeki büyük şirketlerden biri. Bir de burada da Güler Yatırım Holding. Evet, Güler Yatırım Holding'den de elinde çok var. Onda da yaklaşık 20 milyon TL'lik var ve bu geçen ayda yakın zamanda da eklemiş, onu da söyleyelim. Bunun dışında elinde diğer bir olan şirket, bol olan, çok olan şirket ise Cemze'ye. Ondan da elinde yaklaşık 12 milyon TL'lik bir miktar var. Diğerlerinde daha minimal oranlarda var. Şimdi biz küçük bir fonu incelediğimizi tekrar söylemek istiyorum. Yani bunlar BIST 100 dışı şirketler olduğu için çok spekülasyon, çok manipülasyon dönebilir içlerinde. Biz sadece buralarda fırsat var mı? Bu şirket, bu fon son bir haftada %4'ten fazla gitmiş. Buradaki diğer gitmeyen şirketlerde bir gidiş olabilir mi? Teknik anlamda nasıl onları inceleyeceğiz? Eğer bir potansiyel varsa notlarımızı alacağız. Her zaman söylediğim gibi bir kara kaplı defterimiz var. Oraya notlarımızı alıyoruz. Hiçbir hisse aman hemen alıyoruz demiyoruz. İnceliyoruz. Teknik tarafta olumluya dönünce, ala dönünce aslında orada bir işleme giriyoruz. Bu çok önemli. Lütfen bunun altını tekrar tekrar çizmek istiyorum. Şimdi bana yine bazı yorumlar geliyor. Bu hisseyi alın dediniz, aldık, elimizde kaldı. Ne aldıysak elimizde kaldı. Ben hiçbir hisseyi al demem. Zaten yaptığım yorumların hiçbirinin yatırım tavsiyesi olmadığını da söylüyorum.
Ben sadece katıl tarafında kendi aldığım hisseleri paylaşıyorum. Şu hisseyi aldım diye. Onun dışında burada genel olarak hiçbir videoda şu hisseyi alın, bu hisseyi alın demem. Demiyorum, demeyeceğim de. Ben öyle bir insan değilim. Bildiğiniz gibi lot lot, milyon milyon hepsine tek tek bakıyoruz yaptıkları işlemlere ve onlarla birlikte, yani büyük yatırımcılarla, balina dediğimiz insanlarla birlikte hareket etmeye gayret ediyoruz. O yüzden benim için önemli olan toplanmış, gitmemiş hisseleri bulup o hisseler üzerinde o verdiğinde benim teknik indikatörlerim ve teknik analizim bu hisselerde işleme girmek. O yüzden size de bunun bu şekilde benim stratejimin ne olduğunu, size faydası olabilecek yeni bir şeyleri sizlerle paylaşmak istiyorum. O yüzden bu hafta bu küçük fona bakıyoruz. Arada böyle çok açıklamalar yapmak durumunda kalabiliyorum. Kusura bakmayın tekrardan. İsterseniz hemen bir A1 Cap'e bakalım. Ellerinde çok var. Bakalım bu A1 Cap'ten bize yar olur mu? Şimdi A1 Cap şirketimiz gördüğünüz gibi, şöyle önce bir haftalıkta açayım ben. Haftalıkta bir görelim. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir alış gelmiş, yükselmiş, ikinci alış gelmiş ama buradan sonraki yükseliş biraz güdük kalmış. Bir satış gelememiş çünkü şirket yükselememiş. Şöyle bakalım, şu an böyle zeminlerde geziyoruz gibi diyebilirim. Buradaki alış sonrasında almışlar, bekletiyorlar şu anda ve haftalıkta hafiften artıya geçmeye başlamış indikatörler. Hafiften diyorum ama aman dikkat edin. Yani burada ne olabilir? Gözlemleyeceğiz. Çünkü şurada bir anda böyle bir düşüş trendi oluşmuş ve eski fiyatların altına kadar inmiş. Bu ne zamanın halka arzı bakalım? Haziran 2023'ün. Şimdi günlük tarafa gelelim. Günlük taraftaki bir değerlerimize bakalım. Günlük tarafta baktığımda ise şu an bir satış yiyor şirket gördüğünüz gibi. Bu ufak bir yükseliş olmuş. Bu başlangıç fiyatına doğru gördüğünüz gibi bakın. Yani bunu kalemle çizmişiz gibi çizdi, görüyorsunuz değil mi? Burada bir yükseliş olmuş ama bunun üzerine çok yükseltmemişler. Burada şu olabilir. RSI'yi soğutmak gerekebilir. Buralara gelebilir. O sırada burada da satışlar yoğunlaşabilir. Şöyle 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 gelir ve tekrar satışlar burada azalabilir. Tekrar yukarı çıkabilir. Bir yandan da bu sırada da bu bölgelere inip buraları tekrar test etmek isteyebilir. O yüzden burada birazcık yani şirket birilerinin elinde var.
Geniş vadede o da muhakkak bir yükseliş potansiyeli sunacaktır. Ama şu anda en azından teknik tarafta pek al tarafında gözükmüyor. Onu söylemek istedim. Diğer bir elinde olan ve son dönemde almaya devam ettiği Güler Yatırım Holding'e bir bakalım. Şimdi bir çanak çömlek olmuş gibi duruyor burada. Şöyle önce bir haftalığa bakalım istiyorum. Haftalıkta şimdi gördüğünüz gibi bakın bir seviye var. Şöyle hemen seviyemizi işaretleyelim şurada. Bir seviye var. Yani şöyle işaretleyelim. Bu seviyeye her geldiğimizde biz bir satış yiyoruz. Yani buradan gördüğünüz gibi bir de alım bölgesi var. Oraya geldiğinde de bir yükseliş gösteriyor. Yani bu şirket bildiğiniz şu anlık bir bant hareketi yapıyor. Ve şu son kaç haftadır diyelim? 4-5 haftadır. Evet, 24 Kasım'la başlayan haftadır da bir yükseliş yapmış ve %21'lik bir yükseliş olmuş. Tekrar bir satış yemek istiyor gibi duruyor. Ama bu buradan satış yer mi? Şöyle saçma sapan bir mumda yapabilir, belli olmaz. Ama yani şurada gördüğüm kadarıyla bakın gelmiş, birinci kere dokunmuş, ikinci kere dokunmuş ve üçüncü kere dokunmuş. Şimdi buranın üzerine çıkması söz konusu olabilir. Şu bölgeleri geçmek için. Yani gelirse de ama yine dediğim gibi çok small cap oldukları için bu şirketler, benim elim ayağım titrer açıkçası buralarda alım yapmaktan. Yani bir %20'lik daha bir marjı var bu şirketin. Buralardan ben bu şirketi alır mıyım? Açıkçası şu bölgenin üzerine çıkıyor muyuz? Yani şuralara geliyor muyuz? Bir onu merak ederim. Ona göre tekrar bir konuşuruz diyebilirim. Yine aklınızın bir köşesinde bulunsun. Bir de şeye bakalım, Cem Z'ye bakalım. Hem elinde çok var Cem Zeytin. Hem de bakın Cem Zeytin ne durumda? Haftalıkta bayağı bir düşmüş. Günlüğe bakalım. Günlük tarafta da gördüğünüz gibi şu an indikatörler pek alım tarafında değil. Gördüğünüz gibi bir yükselmiş. Burada bir yükselişin güdükleştiği bölgeyi görüyoruz. Burada da RSI'de bir aşırı alım bölgesinden şu an geriye doğru gitmeye çalışıyor. Burada şöyle bir hareket olabilir. Olacaktır demiyorum. Senaryo yazıyoruz. Burada mavi çizgi aslında bizim için önemli bir yer. Bu mavi çizginin altında kalmadığımız sürece şuralarda gezinirsek eğer, yani şuralara inmezsek onu demek istiyorum. Ve buralarda biraz güçlenirse, yani buradan yukarı doğru Bilme ihtimali çok yüksek. Hani şuralarda da ilk şu seviyeleri falan kesin bir görür. Buraları gösterirler. Buranın üzerine gider mi bilmiyoruz. Çünkü endeks de nasıl gidiyor onu da bilmiyoruz. O da bir %16 falan demek. Ama şu mavi bölgenin altına inmemesi gerekiyor. Çok fazla da analiz yapamıyoruz. Çünkü bunlar yeni halka arzlar ve small cap şirketler. Onu da tekrar söylemek istedim. Bugün sizlerle yine farklı şirketleri incelemiş olduk. Yine bir fona baktık. Geçen haftanın en çok kazanan fonuna baktık. Fon içerisindeki biraz daha küçük diyebileceğimiz şirketleri inceledik. Bir kısmı gerçekten diplerinde. Sizler de notlarınızı alırsanız bize buradan bir fırsat çıkar mı diye beraberce bir inceleme günümüz daha bu şekilde geçmiş oldu. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.